Ben bin dokuz yüz doksan sekizde başladım. Bu sene yirmi altıncı senem. Ee, gördüğünüz gibi gayet iyi gidiyor. Yani Kadıköy'de yaşamak bir ayrıcalık.
Nimet diyoruz biz buraya. O kadar güzel bir etkinlik ki kendimizi genç hissetmeye başladık gerçekten. Hocalarımız çok güzel ve çok eğitimli hocalar eşliğinde çalışıyoruz. Çok hoşumuza gidiyor.
Ben yerimden kalkamıyordum. Belim ağrıyordu, bacak dizlerim ağrıyordu. Şimdi diz hiç doktor, on senedir doktora gitmiyorum. on sene oldu ben buraya başlayalı. Hem de havuza da gidiyorum. Çok kendimi daha dinç hissediyorum. Allah razı olsun. Gerçekten çok memnunum. Kadıköy Belediyesi çok güzel işler yapıyor. Hele de kadınlara çok önem veriyor. Allah razı olsun.
Bir yıldır sabah sporlarında görev alıyorum. Her sabah sekizde, dokuzda sabah sporlarımız devam ediyor. Ee, Kadıköy halkımız sabah sporlarından çok memnun. Malum e, spor salonlarının fiyatı çok pahalı olduğu için e, ücretsiz sunulan sabah sporlarına Kadıköy halkı bayağı bir rağbet gösteriyor. Yani her yaştan katılımcılarımız mevcut. İnsanlar memnun ve e, haftanın beş gün devam ediyoruz. Yine Kadıköy halkını sabah sporlarımıza bekliyoruz.